Bak Neler Oldu kanalından herkese merhaba dostlar, abone olursanız çok mutlu oluruz. Berna Keklikler kimdir, kaç yaşında merak ediliyor. Berna Keklikler Survivor iki bin yirmi iki, The All Star'da yarışıyor ve oldukça tanındı ve sevildi. Berna Keklikler, yirmi beş Şubat bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Almanya'da doğdu. otuz üç yaşındadır. Üç kardeştir, bir kız bir de erkek kardeşi vardır. Güzel oyuncu ve model Berrin Keklikler kardeşidir. Anne ve babası Almanya'da yaşamaktadır. Ekran severler tarafından ilk olarak Gözaltı isimli yarışma programı ile tanınmıştır. Yarışmayı kazanmış, daha sonra Survivor iki bin on yedi yarışmasına katılmıştır. Ayrıca Stil Avcıları isimli yarışma programında da yer almıştır. Ekonomi üzerine eğitim alan güzel isim iki bin on dört yılından bu yana kardeşi ile birlikte yaşantısını İstanbul'da sürdürmektedir. Ayrıca geçmiş yıllarda Almanya'da katıldığı Miss Turquoise Germany yarışması iki bin on bir güzeli seçilmiştir. Çok küçük yaşlardan itibaren yüzme sporu ile ilgilenen Berna Keklikler, yüzme ve spor kariyerini hobi olarak yapmış, lise mezuniyetinin ardından modelliğe yönelmiştir. Günümüzde ise oyunculuk eğitimi almakta ve oyunculuk ve sunuculuk ile kariyerini sürdürmeye karar vermiştir.